Allahu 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 Allah.
Müslümanlar, bu dava kendisine adamış kimselere kapısını açar. Bu dava kendi uğrunda mücadele edebilecek, kendi canını ortaya koyan kişilere kapısını açar. Yoksa bir çıkar için, bir menfaat için, bir makam için bu işi yapanlara değil. Müslümanlar, bu görev hepimizin görevi. Ya Allah için bu görevi hakkıyla yerine getireceğiz ya da Allah Azze ve Celle bu görevi yerine getirmediğimizden dolayı bizleri hesaba çekecek. Müslümanlar, İslam'da kendine Müslümanlık yok. İslam'da herkesin yaptığı kendine, benim yaptığım bana diye bir şey yok. Biz Allah'a iman ettiysek o zaman insanları uyarmak zorundayız. İnsanlara anlatmak zorundayız. Yoksa Allah Azze ve Celle öyle bir musibet gönderir ki elimizi açıp yalvar yakar dua etsek bile Allah Azze ve Celle bu duamıza icabet etmez. Müslümanlar, eşimizin, ailemizin, çocuklarımızın üzerimizde hakkı var. Akrabalarımızın üzerimizde hakkı var. Ulaşabildiklerimizin üzerimizde hakkı var. Biliyorsak anlatmak zorundayız, uyarmak zorundayız, davet etmek zorundayız. Bu görevi yerine getirmesek Allah Azze ve Celle o zaman bunun hesabını bizlerden sorar. Kardeşler, bundan dolayı biraz daha azimli olmamız gerekiyor. Biraz daha uğraşmamız gerekiyor. Kaç kişiye ulaşabiliyorsak, kaç kişiye anlatabiliyorsak anlatıp, uyarıp davet etmemiz gerekiyor. Çünkü Allah Azze ve Celle bu görevi bu ümmet üzerine zorunlu kılmıştır. Bu görevi bu ümmet üzerine yüklemiştir. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ. İçinizden hayra davet eden ve يَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ. İyiliği emreden ve kötülükten nehyeden bir topluluk bulunsun diyor Allah Azze ve Celle. Ve اُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. İşte onlar kurtuluşa erenlerdir diyor. Bu sebepten kardeşler, gücümüz yettiği kadarıyla insanlara güzel bir uslup ile Allah'ın dinini anlatmamız gerekiyor. Allah'ın dinine davet etmemiz gerekiyor. Ud'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izatil hasene. Rabbinin yoluna hikmetle ve güzel öğütle davet et. Gücümüz yettiği kadarıyla hak olan bu davayı insanlara anlatacağız. Şunu da unutmamalıyız ki Allah Azze ve Celle kendi davasına yardım eden müminlere, Müslümanlara yardım eder. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, in tensurullaha yansurkum ve yusabbit akdamekum. Ey iman edenler, siz Allah'a, Allah'ın dinine yardım ederseniz Allah Azze ve Celle de size yardım eder ve ayaklarınızı sabit kılar. Allah Azze ve Celle bu sorumluluk bilinciyle hareket eden, bu şuur ile hareket eden Müslümanların yardımcısı olsun. Ayaklarını hak yol üzere sabit kılsın. Yollarını Kur'an ve sünnet nuruyla aydınlatsın. Davetlerinde onları başarıya ulaştırsın.
Allahu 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 Allah.